Yağmurlar içinden ıslandım geldim. Bir kuru değneğe yaslandım geldim. Sıcacık çorbana muhtacım inan. Ölümlerden geçtim, uslandım geldim. Üşüdü ellerim, üşüdü kalbim. Yaban ellerinde taşlandım geldim. Sanki cehennemdi sensizlik bana. Irmaklar içinden sislendim geldim. Tren yollarında islendim geldim. Kalmadı hevesim, kalmadı inan. Yıkandım, arındım, süslendim geldim. Sana geldim, sana kucaklar mısın? Bilmem ki yeniden bağışlar mısın? Sana geldim sana, kucaklar mısın? Bilmem ki yeniden bağışlar mısın?